Bu da komik anlar. Bu da 6-7 dakika. 6 dakika hatta.
Bakalım dur lan harbi sunucuda komik anları izleyeceğim tamam.
Kaçtı, senin yanına yardıma geleyim.
Oo, Barış izlemiş.
Heh.
Haydi bakalım. Santos Express. Hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor bu arada. Bunlar sadece oyun.
İşler karışıyordu. Şehmus, UMC garaj ortaklarından Mahmut ile birlikte iskeleye doğru yola çıktı. İskeleye vardıklarında UMC garaj ortaklarından Ufuk Tefek de oradaydı.
Ufuk Tefek.
Ardından şehrin ünlü sanatçılarından Toprak Demir yanlarına geldi. Toprak Demir, tombala oynamak için iskeledeki grubu davet etti. Daha sonra Şehmus Ulaş ve UMC Garaj grubu tombala oynamak için konuma doğru ilerledi.
<clears throat>
Sonrasında otoyolun girişinde polis çevirmesine takıldılar. Kenara çekip durdukları sırada polis çoktan kimlik kontrolüne ve üst aramasına başlamıştı.
Aa, bu bizim çevirme zamanı.
Sanki polislerin orada olduğu önceden biliniyormuş gibi üzerlerinde hiçbir şey
Vardı. Bak mesela bu buzdağının görünmeyen tarafı arkadaşlar.
Sizin haberiniz var mıydı çevirme olduğundan?
Hayır oğlum. Bir anda çeviriyor.
Yok oğlum, şu an
Aa.
Abi
olduk amına koyayım.
Bir şey diyeceğim.
burada derin olaylar var. Derin olaylar var burada.
bırakmamışlardı.
Neyse.
Beklenmedik bir anda çevirmede bir kaza yaşandı ve Ali adlı köpeğe araba çarptı.
Bak.
Daha sonra grup hastaneden çıktı. Garip olansa Şehmus'un gelmeden önce Ufuk ile birlikte olmasına rağmen hastane çıkışından sonra yoluna Toprak Demir ile devam etmesiydi.
Al işte.
Konuma geldikten sonra hızlıca tombala oynamaya başladılar. Oyun bitiminde Iceberg Şehmus'u yanına çağırdı ve ona illegal bir tablet verdi. Garip olan şuydu ki tableti eline aldığında orada her şeyin formülü yazıyordu. Iceberg, Şehmus'a sevmediği birinin arabasını çalıp parçalanmasını istedi. Fakat Şehmus'un yanına hoşlanmadığı
Ben sıkıntılı birilerinin arabasını mı çaldım?
Yo.
He.
Yani
koruması Krayden'i de eşlik ettirdi.
Anladım, RP'de. Tamam. Korktum amına koyayım, şimdi dövmesinler beni.
Şehmus ve Krayden konuma ulaştıklarında parçalanacak sarı arabayı gördüler ve aracı çalmaya başladılar. Parçalama noktasına geldiklerinde Şehmus sarı aracı parçalamaya başladı. Kaçırdığımız nokta şu. Parçalama noktasına gelmeden önce araçta şunlar konuşuldu.
Hadi bakalım.
Krayden'in Yaşar'ı çok sevdiği, onların dövüldüğü anlarda ne yapacağını bilemediği ve Iceberg hakkında bazı sırları itiraf ettiği söylendi.
Trollenmiş tepsi sallıyor. Burası çok önemli.
Fotoğrafta görülen yer Santos Adalet Bakanlığı'ydı. Biraz daha derine inmek gerekiyordu.
Yeni düzenlemeyle birlikte tüm avukatların lisansını yenilemesi zorunlu hale getirildi.
Güzel.
Şehirdeki tüm avukatların bulunduğu masada Sercan bu şehirdeki ilk avukat olduğunu ve ne kadar başarılı olduğunu anlatmaya başlayınca gerilim yükseldi. Öfkeli bir şekilde ofisine geçen Sercan, yanında çalışan stajyer avukat Robin'i aradı.
Alo.
Neredesiniz acaba?
Ya geliyorum Sercan Bey, geliyorum ya.
Sercan kapat lan telefonu amına koydum.
Bir date yapalım dedik. Siz de sabahtan beri 10 kişi aradınız ya Sercan Bey ya.
Sercan duyuyorsa kapat, sikerim belanı.
Telefonla konuşurken Şehmus araya girince avukat Sercan öfkesinin üzerine daha da sinirlendi. Ardından intikam almak için süreci başlattı. İlk adım olarak tarz değişikliğine gitti.
Efendim? Sana ihtiyacım var. Niye? Konum atacağım, gel.
Hayır.
Gerçekten ihtiyacım var.
Sercan, Jesse Anderson'ı aradı ve buluşacakları yerin konumunu gönderdi. Aynı konumu Iceberg'e de iletti. Kalabalık konuma ulaştığında Sercan Şehmus'un ve kendisinin en büyük rakibi avukat Ryan'ın kalemini kırdı. Avukat Sercan planını kurmuştu. Artık geri plana çekilmesi gerekiyordu ve düşündüğünü yaptı. Aracı mimlenmişti ve siyah bir BMW satın aldı. Santos'un güney yakasında anlaşmazlıklar devam ediyor. Brezilya merkezli Hex de Favela çetesi Santos'un güney yakasında boy göstermeye başladı.
Aha! Birileri daha çıkıyor.
Çete sahibi oldukları işletmelerden Daddy Burger'ı güney yakasının bir numaralı mekanı haline getirmişti.
Gittik buraya. Barış, bizim buraya gitmemiz imaj açısından güzel oldu. Bak bizi severler büyük ihtimalle. Biz buraya gittik, iyi şey yaptık burada.
Poz verdik. İnşallah belgesele yansımamıştır o poz ya. Bak gene bizim başımıza gelecek amına koyayım.
Aa. <laughs> Ona harbi.
Fotoğrafta görünen kişi Hex de Favela çetesinin güncel lideri Zeno Serrano.
Oha.
Civarda bir benzinlik bulunuyor ve o da Hex de Favela çetesine ait. Dedektiflerin dosyasına göre Iceberg grubu ile anlaşmazlıkları sürüyor.
Diamond'da kazanan zar değil, oyunu yöneten olur. <laughs> Amına koyayım.
Şehrin ünlü kasinolarından Diamond Casino, civarda iş adamları tarafından tanınıyor. Sahibi Amerika'nın tüm eyaletlerinde kumarhaneleri bulunan Luca Diamond. Amerika'da onun adı kumar baronu olarak anılıyor. Şöyle bir gariplik var. Şehmus'un buluştuğu kişi Robin Iron, Diamond Casino'da avukatlık yapıyordu. Yakın zamanda tadilatının biteceği ve açılacağı Luca Diamond tarafından bildirildi.
Amına koyayım, sürekli ben bir yerden çıkıyorum ya.
Yaptığı sosyal projeler sayesinde Luca Diamond kamuoyunda sevilen bir kişilik haline geldi. Destekçileri onun büyüklüğünü biliyor ve medyada yankı uyandıran paylaşımlar yapıyordu.
Neymiş?
Üstünüze gelen Laz Ziya'dan fırça yiyin. Laz Ziya'dan fırça yiyen üstünüze gelir.
Bizim kimseye devredecek bir malımız yok. Kumarhanemize çökmeye çalışan büyük kumar oynar.
Motherfucker. Spamı salın ya. Aa, başladık yine. Yeni kişiler geldi bir de. Tipinizi ya. Aha. Güzel. Bunu dayak yediler bir de. Mis. Bebek. Bu hadde bir şeyler var beyler, ben söyleyeyim size. Mauda'yı görmedik. Mauda'yı hiç. Vallahi. <laughs>
Oğlum Mauda'nın bana borcu var ya.
Ben Mauda'yı arka lan sunucuya ne oldu Barış?
Az önce bir timeout yedik.
Yapma.
Ama girdim yani, şu an oyundayım.
Tamam dur, şunu da izleyip sunucuya giriyorum. DDRP komik anlar, bakalım diğer arkadaşlar nasıl roleplay çeviriyormuş. Hem oraya da hakim olmamız da güzel olur. Haydi izleyelim sonra sunucuya abi.
Aysın beline bak.
Abi, bu ne ya?
Ha, merhaba merhaba.
Beri. Beri.
Burada olmaz gel, hiçbir yerde olmaz.
Damga vuruyor, sapık diyor.
Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Bak.
Uzatmayın.
Aa, gazoz kafalı ne diyorsun?
Oha!
Gazoz kafalı.
Ya abi bunu istemiyorum ben ya. Ya bu ne abi? Ya.
Ya
Ver bakayım Akdo.
Bu ne amına koyayım?
Adamın yaşamaya bak rolü amına koyayım.
Adam rolü harbi yaşıyor lan.
Gördüm manitayı mekanı çıkışta camı açtım. Acil yanaştım. O da hasta oldu ilk bakışta. Dedi.
Yani acıyı sevdiğim için
Abi Ayberk niye klipleri sadece kadınlar?
Dövme kaplattım. İstiyorsan gösterebilirim.
Seks harbi.
Olur. Bir gün görmek isterim.
Ama istiyorsan 2 dakika stüdyoya gidebiliriz.
Yok, şimdilik olmasın.
Neden?
Yarasın, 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 yarasın. Oo, canım benim. Ay,
Lan!
Fena, fenasın. Oh, ay.
Abo!
Yok bu Yaşar karakteri değilmiş arkadaşlar.
Babaanne sikiyor, babaanne sikiyor, babaanne sikiyor. Robin
Benim paramı vereceksin. Ya benim paramı vereceksin ya senin dükkana sıçarım. Benim paramı vereceksin.
Seni rezil ederim, seni rezil ederim.
Bir şey mi oldu bey?
Seni rezil ederim. Elimdeki bu götünden verdiğin her şeyi gider atarım.
Hanım, Hanım bir şey söyleyeceğim.
Soluna atarım.
Bizim seks kliplerimizi sağa sola atacağım, seni dava da ederim.
Tamam. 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 Taceddin yardım et. Taceddin yardım et. Delirdi. Delirdi, yarrağı çıkardı. Delirdi, delirdi, delirdi. Gelmeyin, delirdi. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Delirdi, babaanne delirdi, babaanne delirdi. Bu babaanne benden nasıl daha hızlı koşabilir? Tamam babaanne. Tamam. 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 Siliyorum, hemen siliyorum, hemen siliyorum. Hemen siliyorum. Hemen bak gözünüzün önünde siliyorum. Gözünüzün önünde siliyorum. Gözünüzün önünde siliyorum. Bakmayın diğer şeylere bakmayın. Sapık sapık fotoğraflarda falan onlara bak. Bakın.
Arkadaşım bırak sana hayatı yaşatayım.
Aa, tamam olur.
Tamam bırakacağım.
Hı, kucakla beni.
Bunu da unutma. Yavşak avukat.
Tabii yapamazsınız. Anneler cennetin ayaklarının altında annelerin ayakları vardır.
Evet doğru söylüyorsunuz. Nargile var mı buralarda?
Evet.
E tamam o zaman yap amına koyayım. Böyle yapıyorsun.
Dayı niye geldin? Dolu görmüyorsun. Bakışacak mıyız?
Beni patronunuz Karsbek gönderdi. Size
Abi Ayberk'in sadece seks ya harbi şey bu ne ya?
Anladınız siz artık. Patronunuz da zaten şey.
Söyle IBAN'ını söyle.
Benim IBAN'ım 5 numaralı.
Tamam söyle.
6 numaralı değil dediğiniz gibi.
Tamam söyle. Ben sana 15.
Şimdi senin isim neydi canım?
Efendim 25 bin değil mi?
Hı hı 15 bin. Sen adam sikiyorsun ha dayı. Söyle amına koyayım.
Söylüyorum o zaman.
Söyle.
Ananın.
Ananın kimi?
Ananın.
Ha 33.
824.
824.
824.
804.
Ne oluyor ya?
Kendine iyi bak.
Düşündürüp ömür boyu sebebine neydi kast?
Uğraşamam senden ama gece.
Zenci dedin bana gel bunlar zenci dedi bana gideceğiz sikeceğiz onları Ha dedin.
Çocuklar çok iyi ya.
Ben de dedim tamam geliyorum
Harbi mi?
Evet.
amına koyayım.
Ne yaptın onları, siktin mi amına?
Sana bir tane de bam vurdu ikinci. Bam vurdu sana, sen yere düştü. Ondan sonra ben geldim amına kodum bu çocuğu dedim. Bir tane de vurdu mu yere düştü. Ondan sonra gitti ben. Diğeri de kaçtı benden. Kaçtı, senin yanına yardıma geleyim dedim. Anladın mı? Bir tanesi kaçtı, birini dövdüm. Biri kaçtı. Kaçtı. Ondan sonra geri geldi levyeyle. Bir tane vurdu geri çıktı. Bana da bam. Orospu çocuğu. Ondan sonra bir tane de geri çıktı. Bam. Bir vurdum. Yere dedim amına kodum bu çocuğunu.
Bu ne oğlum? Bir dakika, bir uygulama keşfettim telefonda da.
Ne gibi bir uygulama?
Akli selim bir insan değildir.
Orospu evladı gibi yürüyorum.
Anasını inşaatta sikmişler de.
O zaman
Ve gördüğünüz bu yat sizin.
Evet.
Bu yat.
Evet, kendi yatını getirdik seni. Aslına bakacak olursan babanın hikayesinin başlangıcı burada.
Yoksa neden o kadar yat gezelim buraya gelelim?
Ananı götünden. Ahmet, Ahmet yardım et. Ahmet beni sikiyorlar. Ahmet. Ahmet beni sikiyorlar.
Aman!
Aman aman aman.
Abim yeni silmişler gördün ama abim be.
Ay.
İyi misin? İyi misin?
Allah aşkına. Ay.
Ya.
İnsan bir
Bunu 3 kişi de kaldıramayız.
Sola girdi bence o.
Abi sola mı girdi?
Aa, Ahmet.
Ya bir sağ sol.
Abi miyim lan? Ya beyefendi ama burası yani oluyor mu ya?
Tam da
ama canım senin sola genişten dönmen lazım ya.
Yani hatalı cina.
Ya ama yani senin bak sola dönüş genişte alınır, anladın mı? Sağa ben dardan alıyorum. Bir de çakallarım açık ona rağmen.
Sercan Bey, ben bu orospu çocuğunu öldürdüm. Beni buradan kurtulmanız lazım.
Herhalde Wasabi Hanım sizi sevmedi pek.
Sabiha Hanım Sercan Bey'in avukatı. Aa! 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 Orospu çocuğu! Orospu çocuğu!
Gerçek hayatta
Harbi gerçek hayatta korktum amına.
Gerçek hayatta geriliyor oğlum.
Ulan! Sür sür!
Bunun zaten.
Hani bu harbi komikti.
Alem Bana yeni kim attırdı?
Bu ne ya?
Oğlum yeni kim attırdı? Ananı sikeyim. Yeni kim attırdı?
Anlatmasa tamam diyecektim. Yeter abi ya. Bak ben hep burada bak hep bir atak geçiriyorum bak burada ama. Amına koy. Lan konuşma lan sen. Lan sen konuşma. Anlamadım mı? Ananı avradını. Amına koy yeter lan. Yeter lan. Yeter oğlum lan.
Burada yapma.
Yeter oğlum lan. Abi bırakın şunu sikeyim ya. Ya bırakın abi ya.
Esselamu aleyküm.
Ya bu ne sıcak amını sikeyim ya.
Ya Ebo sen malsın ya vallahi. Oğlum, ne oluyor amına koyayım, dur. Ulan Ebo, ulan Ebo.
Böyle izleyince RP'ye iyice hype'lanıyorum. Çok güzel geliyor ya.
O zaman giriyor muyuz? Barış.
Hemen.